Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün Tundra macerasının son günündeyiz ve son güncel duruma bakalım. Etkinliğin son gününe geldik. Artık bundan sonra daha fazla zar atma günü olmayacak. Ve videoya da Ezhel'in İlk Kural Saygı şarkısındaki cümleyle girmek istiyorum arkadaşlar. Son günlerde çok beğendiğim ve sürekli dilimde olan bir söz. Her yerde ilk kural saygı. Çok zor değil buralarda, güller açarken betonlarda diye bir cümlesi var, repliği var. Bu sözü sevdim, anlamı yönünden derin bir anlamı var bence. Çünkü insanların, özellikle devrimizdeki insanların saygı göstermeyi elde edemediği, saygı göstermeyi başaramadığı bir devirde saygının ilk kural olması ve saygısızlığın da birebir kendimizin saygısını düşüren bir şey olduğunu göz önünde bulundurarak videoya giriş yapalım arkadaşlar. Ne olursa olsun insanların birinci sırada saygı duyması ve ondan sonra yapacağı her şeyin tüm o 3 noktaya sığacak olan şeyleri devam ettirmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi bu ciddi girişten sonra, özlü sözden sonra macera karavanında neler harcayacağız ona bakacağız. Tahmin ettiğim ve hedeflediğim gibi 36.000 tane macera parasına ulaştık son günle beraber. Benim hedefimde zaten 36.000, 35.000 ile 40.000 arası bir hedef vardı. Şu an istesem bu iki görünümden birini hemen anında alabilirim ve kaleme ekleyebilirim. Bana tek faydası görünüm ve %2 birlik saldırısı olur. Evet tamam, hareketli bir kale görünümü var. Aldığım zaman kalem hareketli olacak. Şekilli bir kalem olacak. Pahalı, lüks bir kale olacak ama açıkçası şu an düşünüyorum kalemin böyle sallandığını vesaire görünüm açısından. Havalı bir görünümü var. Evet, olabilir. Fakat bundan daha önemli olan bir şey, yani balinaları hariç diğer oyuncuları tuzağa çeken bir sistem aslında bu şehir görünümleri. Zaten istemediğimiz kadar şu an görünümlere girdiğim zaman zaten istemediğim kadar şehir görünümüm var. Yani hep zaten bunu kullanıyorum. Her balık avında bunu alıyorum. Gidip diğerlerine ekstra almama gerek yok. Tek farkı diğer kaleler sabit. O kale hareketli bir kale. Şu ana kadar ilk gördüğüm hareketli kale. Sürekli bir sallanma durumu var o kalenin. Düşünüyorum bunu almış olsam diye kafamda hayal ediyorum ama geri kalan buna vereceğim parayla alacağım şeyleri düşündüğüm zaman hiçbir anlamının, esprisinin olmadığını düşünüyorum.
Evet, havalı olabilir. Ama Atlantis görünümü de o kadar kötü bir görünüm değil. Ve tüm paramızı buna vermeye değmez. Şunun nasıl göründüğüne baktım. Bunun da yürüyüşü fena değil ama alıp da para harcamaya değecek bir şey değil. Şimdi arkadaşlar, orta seviye bir yatırımcı olduğumuz için öncelikle Tundra macerasında neler kazandık ondan bahsedelim. Toplam bu yürüyüşlerin hepsinde mesela şu an 5 tane mitik kareye ulaştık. 5 tane mitik öğe karesine ulaştık ve maxladık. Yaklaşanlar oldu mitiğe. Hepsi mor bu arada. Tüm slotların, tüm karelerin hepsi mor oldu. Toplam 37 bine yakın günlük şeyleri aldık. Çünkü sadece mitik parçaları aldık. 2 tane mitik parça günlük veriyor. Onları aldık. Geri kalan yaklaşık 37 bin tane macera parasına ulaşmış olduk. 1255 yol yürüdük. Şunu almak için ekstra şey yapmadım. Günlük 40 liradan başlayıp 800 lira kadar olan paketlerin hepsini her gün istisnasız aldım. Toplam kaç gün yaptık? Yanlış hatırlamıyorsam 6 gün boyunca zar attık diye hatırlıyorum arkadaşlar. Toplam kazancımız 3500 ateş kristali vardı hesapta. 1400 tane ateş kristali kazandık. Yani 4000 liralık sadece ateş kristali alsam 4000 liralık ateş kristali. Toplam 6 gün oynadık. Her gün 40 liradan 800 liraya kadar olan, 900 liraya kadar olan paketleri aldık. 40, 120, 220 daha. Düz hesap 400 diyelim. Sonra 450 liralık paket kaç yapar? 850 lira. Sonra da 900 liralık paket 1750 lira günlük harcamamız oldu. 6 ile çarparsak 10.000 lira toplamda bu etkinliğe harcamış olduk. Toplam 10.000 lira etkinlik maliyetimiz oldu arkadaşlar. Bunun karşılığında 4000 liralık ateş kristali, yaklaşık 20.000 liralık elmas, yani 20.000 lira elmas yüklemesiyle alabileceğimiz kadar elmas sayısı. Çünkü 4500 liraya şu an 50.000 elmas yükleniyor hesaba. Biz neredeyse 250.000 liralık elmas, 250.000 elmas kazandık. Bu da 5 ile çarptığımız durumda en yüksek paketten 22.000 liralık elmas, 4500 liralık ateş kristali paketi, yaklaşık 70 tane esans taşı kazandık. Nerede? 70 tane esans taşı kazandık.
Esans taşını çok çok az verdi. Yani bu 70 lira desek, 70 tane desek 440 liralık esans taşı kazandık. Ve gerisine de bu takasta alacağımız ürünleri alacağız şimdi. Yani macera parasıyla. Diğerleri yanında hediye oldu. Şimdi 400 tane esans taşı sadece 12.000 macera parası yapıyor. Yani şu 400 tane esans taşının değeri şu an hesapladığımız zaman 36 tanesi şu an benim eyaletimde. Bakalım paket var mı onunla ilgili. Şuradan bakalım. 28 tanesi Umut Işıltısı paketiyle baktığımız zaman şu an 560 tanesi 4000 lira. 280 tanesi 2300 lira. Bunları topladığımız zaman 280 artı 112 ile toplasak yani 900, 3100 lira sadece esans taşı kadar maliyetini biz buradan dükkandan almış olacağız. Öncelikle o zaman hep beraber almaya başlayalım. Kontrol edelim, bir eksiğimiz var mı? Yok. İlk sırada alacağım şey esans taşı. Buradan 400 tane esans taşını öncelikle çektik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ondan sonra ilk sırada alacağım şey şef donanımı malzemesi sandığı arkadaşlar. Onu çektiğim zaman geriye 10.000 kalıyor muhtemelen. Evet, bunu da alıyorum arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Sonra geriye tasarım planı kalıyor. Bunu alacak mıyız diye bakıyorum. Açıkçası buna ihtiyaç duyacağımı zannetmiyorum yakın zamanda. Şef donanımı sandığını aldık. Bunu ya da ikisinden birini. Ateş kristali kısmına girmekten vazgeçtim gibi bir şey oldu şu an kafamda. Ateş kristali, 400 tane ateş kristali desek, yani Miyafal kulübesine tabii ki daha rahat toplanır ama 50 tanesi 200 liralık paket desek, 5 dolar desek, yani 220 liradan 1600 liralık ateş kristali yapar. Bana uğurlu kahraman donanımı sandığı daha mantıklı geldi şu an. Ama geri kalanla tılsım tasarımı alacağım. 400 tane. Aslında şunu almış olsam 394 tanesi benim 2-3 tane şef donanımı geliştirmemi sağlayabilirdi. Fakat onu almayacağım. Geri kalanla arkadaşlar açıkçası baktığımız zaman tasarım planı benim için zaten şu kutudan ekstra gelecek. Bu yüzden geri kalanla 200 tane uğurlu kahraman donanımı sandığı almak istiyorum. 2 tane mitik parçaya yarın için ayırabilirdik. Ama onu ayırmayacağım. 2 tane mitik parça çok benim için önemli değil. Geri kalanlarla şu an kutuları açalım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yaklaşık buradaki 400 tanesi şu an hesap ettiğimiz zaman 40 tanesi 200 liralık paketle alınabiliyor. Buradan 400 taneyi 2000 liraya aldık. 2000 liralık Şef donanım malzemesi sandığını almış olduk. 2000 lira buradan. Esans taşına 4000 lira, 3100 lira demiştik. 5000 lira. Uğurlu kahraman donanım sandığı 30 tanesi 200 lira desek 7 ile çarptığımız zaman 1400 lira oradan yapıyor. 3000, 2000, 5000, 1400 desek 6400. Ateş kristali zaten 4500 liralık bir paket almış gibi oldu. Yaklaşık 10.000 liraya geldi. 10.000 liralık harcamaya denk geldi. Ve yanında aldığımız hızlandırıcı, XP taşları vesaire desek hepsi zaten toplamda çoktan 10.000 liranın üzerine çıkmış oluyor arkadaşlar. Tekrar küçük bir hesap yapmak istiyorum. Yanıma hesap makinesini alayım. Kafamız karışmadan sade sade bir hesaplama yapalım. Bakalım bu etkinlik bizim için faydalı olmuş mu yoksa olmamış mı? Ek ürünleri zaten saymayacağım. Şimdi 1400 tane ateş kristali kazandık değil mi? 50 taneden desek 50 çarpı giriş paket 20 desek en büyük paket 1000 tane veriyor. Ve hani farklı bir paketle yanında hızlandırıcı da kazandığımız için biz ateş kristali fanatik paket üzerinden hesaplama yapıyorum. 4500 liralık paketin 1,5 katını kazanmışız. Yani 1,5 katı desek 6750 liralık sadece ateş kristali kazandık hesabımızda. 6750 liralık artı 22.000 liralık elmas kazandık. 28.750 lira yaptı toplam kazancımız. Şu 400 tanesi 40 tanesini 200 liraya alabiliyoruz diye biliyorum. Bu yüzden 400 tanesini de 2000 liraya almış gibi ekliyoruz. Aslında 2300 lira. O yüzden ben eski fiyatlardan hesap ediyorum biraz daha. Şundan 1400 liraya denk geliyor burası hemen hemen. 1400 de eklediğimiz zaman 32.450 lira yaptı. Yanındaki esans taşları da 600 lira yaptı. Toplam 33.000 liralık kar ettik arkadaşlar. 10.000 lira yatırarak 33.000 liralık oyun içi eşya kazandık. Ve şimdi bu paketleri sizle beraber açalım. 40'lı 40'lı bu paketleri açmak istiyorum. Ve bunları da ekipmanlara basacağım. Bir tane mitik çıkardık. Güzel. Devam edelim. İki tane mitik çıkardık. Güzel. Mitik çıkmadı. 3 tane mitik çıkardık. Çok güzel. Geri kalanları da açıyoruz. 3 tane mitik çıkardık. Gayet ideal. Zaten şu an anlık bir ihtiyacım da yok. 400 tane sandığı açalım.
Toplam 2000 tasarım planı ve 7000 cila çözeltisi oldu. Şimdi bunları ekipmanlara basalım arkadaşlar. Şimdi şöyle öncelikle mor ekipmanları dağıtmak istiyorum. Yerlerine vermek istiyorum. Şöyle diğer kahramanlara boş kalmamaları açısından mor kıyafetleri dağıtıyorum. Bunları yan kahramanlar boş kalmasın diye veriyorum. Çok fazla XP vermedikleri için XP'm arttığı zaman bunlara 20'şer level verip yan intikalleri de güçlendirme planım var açıkçası. Şimdi geri kalanları neye basacağız? Mızrakçının sağlığı ekipmanına basacağız. Bir tanesini de 100 seviyeye getirdik. Eldiveni de bakalım kaç yapabileceğiz. Bir tane daha basarız muhtemelen. 93'e getirdik. Evet, elimizdekiler tükendi. Hepsi 100 oldu ekipmanların zaten şu an. Kahraman gücü de 8600'de. Edit aldıktan sonra yeni gücü görmüş olacağız. Evet arkadaşlar, Tundra macerası benim için böyle bir etkinlikti. İstesem şu an 2000 liraya daha, 2300 liraya daha 40 tane zar alırım. Ortalamada 4 tane atsak desek 1400'e falan getirir. Zaten yaklaşık 10 tane illüzyon zarı kullandık biz etkinlikte. Güzeldi. Şu an devam etsem, bir daha yatırsam, bir 40 tane daha zar alsam muhtemelen kazancım bir 70.000 elmas daha kazanmış olacağım. Ama gerek yok. Farklı etkinlikler için artık bütçe ayıracağım bundan sonra. Mia Fal Kulübesi ve Ayaz Servet gibi etkinliklere de ihtiyacımız var. Hem elmas hem ateş kristali yönünden ve kahraman silahı yönünden onları da geliştirmem gerekiyor. Ve mitril olarak da biraz daha mitril toplamam gerekiyor hesabı ilerletmek için. Önümüzdeki gün SVS başlıyor. Bakalım SVS durumuna göre ya basacağız ya da basmayıp bekleyeceğiz arkadaşlar. Ve daha iyi bir etkinlikle edit parçalarını kazanmak için birikimleri kullanmaya başlayacağız. Kendinize iyi bakın. Yorum bırakmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Unutmayın, her yerde ilk kural saygı arkadaşlar. Başkasına duyduğunuz saygı sizin saygınızı belirler. Ve insanlara saygı verip vermemeyi kendinize had bilmeyin arkadaşlar. Herkese saygı duyun ve ondan sonrasında saygıyı verip vermeyeceğinizi öyle karar verin. Ama kendi kalitenizi hiçbir zaman bir başkasına saygısızlık yaparak düşürmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bu oyunda en çok sıkıntı yaşanılan alan zaten insanların birbirine karşı olan davranış bozuklukları. Bu yüzden arkadaşlar keyifli bir oyun hayatı dilerim. Kendinize iyi bakın.